Hadi gene iyisin. Kameralar bozukmuş bir haftadır. Kayıt mayıt yok.
Ne kadar istiyorsun? Ses kaydı için söyle.
Kaç para istiyorum?
Söyle. Uzatma.
Hmm, şu an satmayı düşünmüyorum.
Bana bak. Otoparkçı çocuk. Benimle oyun oynama.
Oyun oynama yaşımız geçti zaten Biricik Hanım. Ama ben çok güzel zeybek oynarım. İstersen.
Serracık. Ne güzel tesadüf. Ben de tam başlamadan biten ilişkileri düşünüyordum.
İlişkiler konusunda uzmanım diyorsun, öyle mi?
Öyle Serracık. Yazık. Uzmansın ama yalnız. <laughs> Yalnız olduğumu nereden biliyorsun? Sahi. Selim nerede? Göremedim de onu.
Buradayım BİRİCİK. Ne oldu?
Sanırım güneş gözlüğümü senin evde unuttum.
Yo, görmedim ben.
Hmm, banyoda unutmuş olabilirim. Neyse geldiğimde alırım.
Hmm. Dün sabah iki dakikalığına uğrayıp gözlüğünü de banyoda unutmuş olma ihtimalin imkansız doğrusu.
<laughs> Serracık, sen bugün ne kadar da cici olmuşsun. Üstündeki orijinal değil sanırım. Dikişlerinden belli. Ama olsun. Sana çok yakışmış.
Bilmem. Değildir herhalde. Ama bu benim umurumda mı? Koncan olmayacağıma göre asla değil.
Alo. Aslı? Tam da beklediğim bir haber. Teşekkür ederim. Alo. Kenan. Sana bomba bir haberim var. Büyük bir işe imza atacaksın demiştim ya. O haber geldi. Ama elini çabuk tutmalısın. Çakmasay.
Kızım bu BİRİCİK var ya, laps diye kucağıma düştü resmen. Hani sana anlatmıştım ya bizim bu kamera mevzusu falan. Bu kameralar bir haftadır bozukmuş lan. Bugün adamlar geldi yapmaya.
Nasıl yani, sizin görüntüler yok mu?
Aynen öyle. Var ya BİRİCİK salağının suratını görecektin haberi aldığında. Neye gülüyorsun lan?
Yalnız burada salak olan taraf sen oluyorsun canım.
Sebep?
E, görüntüler elimde. Para verirsen silerim demek hiç mi aklına gelmedi öyle? Neyse Ali'cim, sana afiyet olsun.
Şimdi de biraz Serra Hanım'la ilgilenelim bakalım. <laughs>
Evet.
Sen Serra'yı tanıyormuşsun, öyle mi?
Hı hı, tanıyorum.
Şimdi beni iyi dinle garson kız. Serra ile ilgili bana vereceğin her haber cebine para girecek demek. Anladın?
Anladım.
Güzel. Anlat bakalım ne var ne yok?
Şimdi bunun deli bir annesi var. Eski zengin günlerine fena halde takık. Bir de içkiyi fazla kaçırınca üf var ya.
Bak, bence bu. Budur. O zaman bağladığın spor merkezlerinin satış rakamları üzerinden ben de sana komisyon veririm.
Helal olsun. Akıllı kadının hali bir başka oluyor.
Akıllı bir girişimci diyelim istersen Barış'cığım.
Evet. Asena Kutlusay. Hem akıllı, hem girişimci, hem de çok güzel. Bir erkek daha başka ne ister ki?
Ee,
O zaman iş ortaklığımız hayırlı olsun diyelim mi?
diyelim, diyebiliriz. Yalnız çok seri olman lazım. Bir an önce satış rakamlarımla herkesi çok şaşırtmak istiyorum. Çok hırslıyım. Tahmin edemeyeceğin kadar. Çok başarılı olmam lazım.
Ne o? Biri yapamazsın falan mı dedi? Dur, dur, dur. Dur tahmin edeyim. Kesin kocan demiştir. O da böyle güzel kadınların başarılı olamayacağına inanan erkeklerden değil mi?
BİRİCİK, sen yine ortalarda yoksun. Acaba bir şeyler mi karıştırıyorsun? Anlat bakayım hadi.
Tuvalette miydin yine sen? Ay. Serra'yı daha yakından tanımak için ufak birkaç girişimde bulundum.
Nasıl yani? Serra'yı yemeğe falan mı davet ettin?
Iy, hayır tabii ki de.
E o zaman?
Şu garson kız yok mu? Kafedeki tuhaf tip. Bunun mahalleden arkadaşıymış. Birkaç kuruş para verince her şey öttü.
Ay inanmıyorum. Ne anlattı anlatsana bize de.
Boş muhabbet, gereksiz detaylar. Neyin para ettiğini öğrenince daha çok çaba gösterecek eminim.
Hem Serra'yı merak etmiyorum diyorsun, hem de hakkında bir bilgi öğrenebilmek için etrafa para saçıyorsun. Yani ben anlamıyorum. Bu merak etmiyor halinse merak ediyor halini tahmin edemiyorum BİRİCİK. Ben kaçtım.
Bir şeyler oldu buna.
İşinize yaradı mı bari dün verdiğim bilgi?
Yaramaz mı? Hem de o kadar işime yaradı ki. Yakında tüm magazin haberlerinde göreceğiz fotoğrafı. Eli kulağında az kaldı. Efendim Kenan. Haber yasağı mı? Sebep? Anladım, anladım, tamam. Bana bak. Kesinlikle benim adım geçmeyecek bunlarda, anladın mı? Çok fena bozuşuruz söyleyeyim. Başlayalım mı?
Yani ne bu gizlilik şu anda ben gerçekten hiç anlamadım.
Sürpriz doğum günü partisi diyoruz. Sen neyini anlamıyorsun Zeynep?
BİRİCİK. Sen Serra'yı çağırdın değil mi?
Ya. Henüz karar vermedim.
Zenikon bence bir haber ver. Çünkü vermezsen bu mevzu sana patlar, ben söyleyeyim.
Yani gelmeme ihtimali çok yüksek zaten.
Yani.
Yani. Neyse bugün bir ara haber veririm.
Kızcağız son dakikada nasıl hazırlığını yapacaksa.
<laughs> Hazırlık? Ne hazırlığı? Ne yapacak bu lepiska saçlarını ortadan ikiye ayıracak mı? Sarkıtacak, başka ne yapacak? <laughs>
Selim'le Serra dün akşam birlikteydi bence. Selim'i telefonda evin çalışanıyla konuşurken duydum da.
Sen o kısacık telefon konuşmasından bunu mu anlıyorsun? Çok yaratıcısın. Gerçekten.
Hadi derse geç kalacağız, yürü.
Şundan olsun. Bu, bu.
Bakalım bu sinirini kaç donut yatıştıracak tatlısı.
Ah.
Ee, sen git, ben öğrenci işlerine uğrayıp geleceğim.
İyi. Bay bay. Selim!
İyi ki doğdun. Yeni yaşın uğur getirsin.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım yaşlı. Geç yerine, gel.
Yaşlı.
Yaşlı tabii.
Ay.
Aa. Bu ne ya? Gördünüz mü videoyu Zeynep?
Selim.
BİRİCİK.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
İyi ki varsın. Sabah aradım seni. Doğum günü kutlamak için açmadın.
Ha şey biraz meşguldüm ya.
Olsun. Herkes bize bakıyor.
Yok aslında bize değil sana bakıyorlar.
Bana mı?
Hı hı.
Sebep?
BİRİCİK. Ben sana şimdi bir şey göstereceğim ama sakin ol, tamam mı?
Ne?
Bir bak istersen.
Ne, ne oldu ya?
Ben geçen dersin notlarını alamadım.
Tamam canım, ben veririm sana.
Oha! BİRİCİK her günün videosunu gördünüz mü? BİRİCİK mi cidden?
Evet. O ne ya?
Ta kendisi. Ay bu kız bulimik miymiş? Ay hiçbir şey de bu okulda saklı kalmıyor ya.
Yalnız bu çok çirkin bir şey, farkında mısın? Hayır, bulimikse bulimik, bize ne? Zararı kendine. Yapanın eline ne geçti yani şimdi?
BİRİCİK Hanım'ı rezil etti bir. Havasını indirdi falan. Yani kuyruk acısı olan birisidir kesin.
Yani Biricik'i pek sevdiğim söylenemez ama üzüldüm kıza, yazık.
Oha! Herkes storiesinde paylaşmaya başladı. Ay bunu gördüğünde Biricik'in yüzünü düşünemiyorum.
Bakıyorum ağzın kulaklarında. Hayırdır Nazan?
Keyfim yerinde çünkü Abuzer ondan.
Ya kızım Abuzer ne ya? Daha güzel bir isim bulamadın mı?
Ay Nazan çok güzel sanki. Neyse neyse sen onun boş ver de. Biricik'ten haber var mı sen onu söyle.
Yok abi ne haberi? O zaten işi düşünce damlar yine.
Sen şu ses kaydını bana bir göndersene.
Ha, başka? Ben oradan bakınca saf gibi mi duruyorum? Veririm sana.
Ya doğru konuş be falan. Ne kadar ağzın bozuk senin ya.
Ulan dinime küfreden Müslüman olsa sen kendine bak.
Dananın kuyruğu da fena halde kopmuş. Baksana.
Yok ulaşamıyorum ya.
Ay kız bu bir yerlerde saklanıp deli gibi yiyor olmasın sinirinden?
Ay Zeynep sen de çok acımasızsın ha.
Ee, hocam BİRİCİK ne de olsa. Öğrendik sayesinde insan eziklemeye.
Selam kızlar.
Selam.
Biricik'ten haber var mı? Bulabildiniz mi?
Yok ya ulaşamıyorum bir türlü ben.
Şey ya, şu Biricik'le alakalı bir durum var da.
Ha, evet gördüm. Bayağı iğrenç bir video dolaşıyor ortalıkta. Bayağı hastalıklı bir kafanın ürünü yani belli.
Değil mi ya? Sorma yani.
Nasıl bir sosyopatsa artık. Ee, benim dersim var da çıkışta bahçede buluşalım mı?
Olur. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yönetmen mi olsam yoksa lan ben? Oscar'lık film çekmişim resmen. Oo. Kusmuklu BİRİCİK filmimizin yapımcısı da gelmiş. Gel ortak gel.
<laughs> Ortak.
Ortak falan değiliz. Düzgün konuş. Havalara girme hemen.
Aman aman iyi tamam anladık ortak değiliz. Vallahi siz de amma tuhaf tiplersiniz. Yakın arkadaşına bunu yapan yarın düşmanına ne yapar?
Sen fazla derin düşünme istersen ha. Girdiğin sularda boğulursun sonra. Dikkatli ol. Al şunu hadi.
Yetmez. Bu iş için bu para az.
Saçmalama Nazlım. Ne konuştuysak o. Yok başka para mara. İşin devamı gelecek. Haber beklesen benden.